Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, inanılmaz kolay, şahane bir model, tek sıralık bir model. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Zincir sayımız arkadaşlarım 8 ve katları olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 8, 8, 16, 20, 21, 22, 23 ve 24. 3 tane model için 24 tane zincir yeterli gelecektir. En son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir tekrar çektim. 9. zincirimin üzerine bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir, tekrar aynı noktaya 3 tane üçlü trabzan çalışıyoruz arkadaşlarım. 2, 3. Zincirimizle beraber 4 tane trabzan olarak sayıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. zincirime tekrar bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. Aynı noktaya 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 1, aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya üçüncü trabzan. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar bu şekilde 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Modelin birinci sıra kurulumunu bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlarım. Üçüncü trabzanı da yapıyoruz ve burada tekrar 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. Bakın başlangıç olarak 8 tane zinciri bu şekilde kutucuk oluşturduk. Bitişte de bu şekilde sonlandırıyoruz. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Bu sırayı kurulum için sayabiliriz. Çünkü ikinci sırada ne yapıyorsak artık bundan sonra model bitene kadar hep aynı işlemi, yani tek sıradan oluşmakta. Bu sadece kurulum için gerekli olan birinci sıra. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hatta 5 tane çekelim. 5 tane zincir çektim. Bakın burada birinci trabzanın ön yüzünden, belinden, bakın bu şekilde ön yüzünden, belinden doluyorum ve burada bir tane sık iğne. İkinci trabzanı ön yüzünden, belinden doluyorum. Sık iğne. Üçüncü trabzanımın da belinden doladım. Sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir, tığımı sardım. Bakın buradaki 3 zincir boşluğuma da tekrar 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi buradaki 5 zincir boşluğuma sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki trabzanımın, birinci trabzanımın ön yüzünden, belinden doladım. Bir sık iğne. İkinci trabzanın belinden doladım, sık iğne. Üçüncü trabzanın belinden doladım, sık iğne. 3 tane zincir. Tekrar buradaki 3 tane zincir boşluğuma 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Modelin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Yani bu sırada ne yaptıysak artık model bitene kadar hep aynı çalışmayı yapıyoruz. 5 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrar burada birinci trabzanımın belinden doladım, sık iğne. İkinci trabzanı belinden doladım, sık iğne. Üçüncü trabzanı belinden doladım, sık iğne. 3 tane zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma da tekrar aynı şekilde 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve buradaki zincir boşluğuma da bir tane sık iğne yaptım ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu hazırladık. Ben artan iplerimi değerlendirmek için arkadaşlar iki renk olarak çalıştım. Sizler tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Hemen diğer rengime burada bir tane zincir çekelim. Hemen sık iğnenin içerisinden geçelim ve bu şekilde ipimizi buraya sabitlemiş olduk. Şimdi bakın ne yapıyorum. Tekrar ikinci sırada ne yaptıysam aynı işlemi tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın burada birinci trabzanımın belinden doladım, sık iğne. İkinci trabzanı belinden doladım, sık iğne. Üçüncü trabzanı belinden doladım, sık iğne. 3 tane zincir. Tekrar burada 3 zincir boşluğuma 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde.
5 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar birinci trabzanımın belinden doladım, sık iğne. İkinci trabzanı belinden doladım, sık iğne. Üçüncü trabzanı belinden doladım, sık iğne. Tekrar 3 tane zincir. Şu ipimizi keselim arkadaşlar. Hatta şu şekilde. Evet. Bakın sizler de gördüğünüz gibi modelin 3. sırasında da hep aynı işlemi yapıyorum. Tek sıralık çok kolay bir model. Artan ipleri değerlendirip birçok renkle de çalışabilirsiniz. İki renk ya da tek renk olarak da çalışabilirsiniz. 5 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birinci trabzanımın ön yüzünden belinden doladım 1, 2, belinden doladım 3. 3 tane sık iğne. 3 tane zincir, 3 tane üçlü trabzan. 1, 2 ve 3. Bakın buradaki 5 zincir boşluğuma da bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin 3. sırasını tamamladık. Çok güzel bir model arkadaşlar. Şu an çok fazla örmediğimiz için pek fazla belli olmuyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Birinci trabzanımın ön yüzünden belinden doladım, sık iğne. İkinci ve üçüncü sık iğne. 3 tane zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma da 3 tane üçlü trabzan. 5 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar buradaki trabzanlarımın da aynı şekilde belinden doluyorum ve sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne. 3 tane zincir, 3 zincir boşluğuma 3 tane üçlü trabzan. 2, 3. 5 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar buradaki trabzanlarımı da aynı şekilde örüyorum ve modelin 4. sırasını bu şekilde tamamlamış oluyoruz. 3 tane zincir, tekrar 3 tane üçlü trabzan.
Şimdi burada bakın bu zincirimize bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi bu tarafa bırakıyorum ve diğer rengimi hiç koparmadan yan taraftan yürütüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yani tek sıradan oluşan 2 renk, 3 renk, benim şu an yaptığım gibi artan ipleri değerlendirip çok güzel örgüler ortaya çıkarabilirsiniz arkadaşlarım. Hemen 5 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın belinden doladım, sık iğne. 3 tane trabzanın belinden doluyorum ve sık iğne. 3 tane zincir. Tekrar bakın 3 zincir boşluğuma 3 tane trabzan. 2 ve 3. 5 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki trabzanlarımı da ön yüzünden belinden doluyorum ve bu şekilde sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir, 3 zincir boşluğuma 3 tane trabzan. Buradaki 5 zincir boşluğuma da sık iğne. Bakın modelimiz bu şekilde devam edecek. Dilediğiniz alanda, dilediğiniz boyutta bu modeli çalışabilirsiniz. Bakın arka yüzü, ön yüzü yok arkadaşlar bu modelin. Çift taraflı kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Bakın burada modelimizin büyütülmüş hali, hatta şu şekilde yakın tutmak istiyorum. Evet, bu şekilde yakından çok güzel bir model. İki renkle de çok güzel oldu. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.